Merhaba değerli dostlar. Geçenlerde size karniyol bölmeyi göstermiştim. Karniyol bölmemizin bal durumunu göstermiştim. Bakın. Arı durdurak bilmiyor. Şuna bakın, şu güzelliği görüyor musunuz? Şimdi bu arıyı ilgiyle takip ediyorum ben. Sizlerle de özellikle bu arıyı paylaşmak istiyorum. Çünkü yani arı maşallah var arının. Yani durmadan. Bakın dikmiş dalakları dikmiş. Geçenkinde son çıtayı örüyordu. Size göstermiştim. Daha bir hafta olmadı. O çıtayı örüyordu. Onu bırakmış, örmüş. Şöyle bir kurcalayalım. Bakın sizlerle beraber açalım. Son çıtanın halini bir görelim. Arı cinsi, arı ırkı ne kadar önemli. Bir tekrar sizlerle görelim. Bakın. Yerleri de göstereceğim size yani. Hadi yerleri göstermeyeyim diyordum ama onu da göstereceğim. Maşallah maşallah maşallah. Bakın arkadaşlar. Bakın balı görüyorsunuz. Çıtayı ördü. Balı sırladı. Şu anda dolduruyor. Muazzam. Yani arkayı göstereyim. Bakın arkaya da kabartmış, balı doldurmuş. Bembeyaz. Mis gibi. Bakın hiç yavru mavru da atmıyor. Direkt bal. Bakın buraları da boş bırakmış. Neden? Yan çıtayı çok kaldırmış çünkü. Yan çıtayı çok kaldırınca şöyle biraz genişletelim. Şöyle kenara koyalım. Bakın şimdi size en son videoda açtım ben de. Bakın şimdi sizle açtım. Dalağı gördüm. Dalağı görünce video çekeyim dedim. Bakın şimdi bu çıtayı kaldıramamıştık. Muhtemelen yine kaldıramayacağız da. Hadi hayırlısı bakalım. Şöyle bir itelim. Bir saniye ben işi hızlandırayım. Tek elle zor oluyor ama bir hızlandıralım yine bakalım. Bu sefer kaldıralım. Maşallah maşallah. Şöyle tutalım arkadaşlar. Beraber. Oy oy oy. Yine kalkmıyor. Kalkmıyor ama kaldıracağız. Maşallah maşallah. Bakın. Bakın. Bir de yavrusunu da atmış. Kemerini yapmış. Ortaya da yavrusunu atmış. Ve bırakmış. Arkaya bakalım. Arka da aynı şekilde. Bakın maşallah. Yani müthiş bir kemer. Müthiş bir yavru. Çok da bozmak istemiyorum bunu. Şöyle yapalım. Şimdi bir çıta daha çekeceğim size bakın. Bir çıta daha çekeceğim. Yavru alanını aslında gördük.
Bir çıta istiyor hayvan. Hayvan çıta istiyor. Sağa sola başlamış zaten örme. Maşallah maşallah. Bakın bakın bakın. Görüyor musunuz? Kemeri görüyor musunuz? Yavruya bakın. Maşallah. Maşallah. Of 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 of. Kemeri görüyorsunuz, balın kemerini. Kamera gösteriyorum şu anda. Muazzam bir kemer ve muazzam bir yavru. Zaten ne demiştim? Karniyol'un hasta olduğum yönlerinden bir tanesi. Muazzam sakin. Muazzam bal yapıyor. Ve muazzam bir, şöyle şunu yanaştıracağım. Muazzam bir yavru atımı. Yani yavruyu da kesmiyor. Şöyle bakın, yeni bir çıta. Bakın buraya yeni bir kabarmış çıta girmek istiyorum. Şu şekilde gireceğim. Çünkü yavru alanı buraya kadar gelmiş hayvanın. Bir çıtasını da aldım ben bunun. Yeni takviye verdim yani o geçen video çektikten sonra bir çıtasını aldım. Hayvana, diğer hayvana takviye verdim. Çünkü bal var, polen var. Var oğlu var. Şöyle biraz ayıralım. Çok da sıkıştırmayalım hayvanı. Yavru alanı var çünkü. Evet. Şu şekilde şöyle. Evet arkadaşlar, yani gösterdim arıyı size. Dalan da yapmış. Yani daha ne yapsın hayvan. O dalağı da şimdi erkek attıralım ki varroa mücadelesi olsun. Evet, kendinize iyi bakın. Bakın şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 çıta ve dalak. Size bu arıyı takip edeceğim ve çekeceğim size videolarını sık sık. Haziran'ın, pardon ne Haziran, Temmuz'un 6'sındayız bu arada.